Bağımsızlık gününü kutlayan Yunanistan'da mutluluk ve coşku yerine ekonomik krizin neden olduğu endişe hakim. Son olarak Güney Kıbrıs'ın imzaladığı kurtarma anlaşmasındaki sert maddeler Yunanistan Cumhurbaşkanı'nın bile tepkisine neden oldu. Halk da bunun kendi durumlarını daha da kötüleştirmesinden çekiniyor.
If you can't trust to put your money in the bank, then obviously it's a concern to, what do you do with it?
"Paranızı bankaya emanet edememeniz çok kötü. O zaman ne yapacaksınız?
You don't want to put it somewhere that someone could just come along and take it to help bail out the country.
Yani birileri gelip ülkeyi kurtarmak için el koysun diye birikimlerinizi bir yerde saklayamazsınız. Bu zor bir durum."
So it's quite difficult.
Είναι δύσκολα τα πράγματα.
Kıbrıs'ta işler gerçekten kötü.
Φοβόμαστε και για την Ελλάδα, μήπως πάθουμε τα ίδια.
Şimdi aynı şeyin Yunanistan'ın başına gelmesinden korkuyoruz.
Γιατί και εμείς είμαστε οι επόμενοι που πιστεύουμε ότι θα πάθουμε ό,τι έπαθε η Κύπρος.
Çünkü sırada biz varız.
Όλοι οι λαοί της Νότιας Ευρώπης πρέπει με κάποιο
Güney Avrupa'daki herkes bununla yüzleşmek için hazırlanmalı.
το οποίο συμβαίνει. Προφανώς υπάρχει μία διαμάχη, ας το πω όσο πιο απλά μπορώ, μεταξύ Βορρά και Νότου.
Artık kuzey ile güney arasında bir mücadele olduğu çok açık. Kıbrıs Rum kesiminin ekonomisinin küçük ve kurtarma miktarının düşük olmasına rağmen alınan kararların diğer ülkeler için emsal teşkil etme ihtimali endişelerin artmasına neden oluyor.